Yargıtay, FETÖ'nün darbe girişimine ilişkin Genelkurmay çatı davasında, sözde Yurtta Sulh Konseyi üyesi on yedi sanığa verilen yüz otuz sekiz er kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını onadı. Daire, Ankara on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce yirmi Haziran iki bin on dokuzda verilen hükme ilişkin temyiz incelemesini tamamladı. Buna göre, sözde Yurtta Sulh Konseyi'nin üyesi olarak gösterilen ve darbe girişiminin yöneticileri ve asli failleri kabul edilen sanıklar eski Hava Kuvvetleri Komutanı ve Yüksek Askeri Şura, YAŞ, üyesi eski Orgeneral Akın Öztürk ile eski Tümgeneraller Kubilay Selçuk, Mehmet Dişli, eski Tuğgeneraller Hakan Evrim, Erhan Caha, Mehmet Partigöç, Ali Osman Gürcan, eski Tuğamiraller Ömer Faruk Harmancık ve Sinan Sürer, eski albaylar Bilal Akyüz, Cemil Turhan, Fırat Alakuş, Ahmet Özçetin, Murat Koçyiğit, Orhan Yıkılkan, Osman Kılıç ve Muhsin Kutsi Barış'a, anayasayı ihlal ve Cumhurbaşkanına suikast suçlarından birer, yüz otuz altı kişiye yönelik de kasten öldürmek suçundan verilen yüz otuz altı şerkez olmak üzere toplam yüz otuz sekiz erkez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları onandı. Bu sanıklara yirmi altı defa kasten öldürmeye teşebbüs suçundan verilen dört yüz on altı şer yıl hapis cezalarının da onanması kararlaştırıldı. Bu sanıklarla aynı cezalara çarptırılan, yerel mahkeme hükmünün açıklanmasından sonra hayatını kaybeden eski albay Mustafa Barış Havaalan hakkındaki hükmün ise düşmesine karar verildi. Yerel mahkemece, bu sanıklar hakkında, üç maktul yönünden kasten öldürme suçlamasıyla verilen hapis cezaları, olası kastla öldürme yönünden yargılama yapılması gerektiği belirtilerek bozuldu.